Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kenar örneği yapacağız beraberce. Benim elimde şöyle bir peçetem var. Ona yapacağım ama bütün kenar örneklerine yakışacak bir örnek yapacağız şimdi. Kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım da varsa onlar da hoş geldiler. Bir göz gezdirirseniz güzel örnekler bulacağınızı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle zincirle başlayacağım. Önce iki tane zincir çekim düğüm yaptım. Ondan sonra şuradan itibaren 4 tane sayayım. Şuradan başlayayım. Köşemi de yapmak istiyorum. Şimdi şöyle köşeyi de döndürmek istiyorum. O sebepten bunu yapıyorum bu şekilde. İpimi arkadaşlar bebe ipi kullandım. İnce bir ip, yani çok ince değil, bebe ipin incelerinden kullandım. Siz istediğiniz iple, bütün iplerle olur arkadaşlar. İp şeyim yok, tercihi yapmanıza gerek yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim burada arkadaşlar. Şöyle başını iki sefer doluyorum. Burada 1, 2, şuradan 3. zincirime şöyle battım. Şimdi zincirimi dolduracağım. O yüzden bu şekilde ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çektim. Yine başını doladım. İkinci zincir, yanındaki zincire batıyorum. 2, 2 çekiyorum trabzanımı. Tekrar yanındaki zincire battım. En sondaki 2, 2, 2 çektim. Şöyle arkadaşlar başını doladım iki sefer. Hemen şöyle yanındaki trabzan yuvama batıyorum deliğe. 2, 2 bunu da çekiyorum ve şöyle oluyor. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar iki sefer doladım. Şimdi arkadaşlar şurayı dolduracağım. 2, 2, 2. 2 sefer doluyorum. Hep 2, 2 çekiyorum arkadaşlar. Şöyle doldurdum. 1, 2, 3 zincir. Şimdi başını dolamadım. Direkt sık iğne şeklinde şöyle batıp çektim. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle başını doluyorum. 2 sefer tekrar buraya batıyorum. 2, 2 çekiyorum. Şu şekil arkadaşlar. Ve örneğimi döndürdüm. Başını iki sefer doladım. Burayı dolduruyorum. 2, 2, 2 şekilde. Burada arkadaşlar 4 tane olacak. Bundan beraber 4 olacak.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Şimdi bu tepeye batıyorum. Buraya 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi buraya batıyorum. Baş ve döndürüyorum örneğimi. Şimdi burayı yaparken arkadaşlar bir sefer doluyorum. Başını doladım. 1, 2, 2 çektim. 1, 2, 3 zincir ve başını bir sefer doladım. Yine 1, 2, 2 çektim. Buranın içini 5 tane dolduruyorum. Bakın şöyle. 3, 4, 5 ve şöyle yuvanın içine bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım ve 1, 2, 2 de bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir. Buraları böyle dolduruyorum. 5 tane. 4, 5 ve yuvaya tekrar buraya bir sık iğne. 1, 2, 3. Şöyle arkadaşlar. Tekrar bir tane trabzan. 1, 2, 3 zincir ve bunun içini tekrar 5 tane dolduruyorum. 3, 4, 5. Şimdi tekrar buraya iniyorum arkadaşlar, şuraya. 1, 2 tane zincir çektim.
Bunu şöyle bakıyorum arkadaşlar. 1 2 tane bırakıyorum. Şu 3 zincirimin 3. zincirimin trabzanın içinden şöyle geçiriyorum. Bakın şöyle zincirimi şöyle ve 1 2 3 zincir çekerek 2 sefer doluyorum başını. Bakın sonra bunun için dolduruyorum. 2 2 2 4 tane dolduruyoruz ve şöyle arkadaşlar başını doluyorum. Ondan sonra bunun içine batıyorum. Tam önceki battığım yere. 1 2 2 de örneğimi çektim. Şöyle örneğimiz oluştu. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Şimdi tekrar bu tarafa doğru örneğimi kuracağım. Şöyle devam edelim arkadaşlar. 1 2 3 4. 2 sefer doladım. Burayı dolduruyorum. Aynı başta yaptığımızın aynısı arkadaşlar. Biraz burayı da hızlı geçeceğim. Videomuz çok uzun olmasın. Öbür tarafı biraz ağır anlattım. Doldurdum. Başını doladım arkadaşlar. Şöyle battım. Önce birini, sonra ikisini, sonra ikisini çektim. 1, 2, 3, 4 zincir. Başını doluyorum iki sefer ve buranın içini dolduruyorum. Şimdi 3 zincir çekiyorum ve sık iğne gibi başını dolamadan batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve buraya bir tane trabzan yapıyorum uzun. Önce birini sonra ikisini. Döndürüyorum örneğimi. Şimdi burayı dolduruyorum arkadaşlar. Başını iki sefer doladım. 2 2 çekiyorum. Toplam 4 tane olacak. 3 oldu. 4. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çekiyorum. Tepeye batıyorum.
1, 2, 3 zincir. Şimdi bu tepeye batıyorum. Burada yaptığımızın aynısı ve döndürüyorum örneğimi. Döndürdük. Başını doladım ve bunun içine bir trabzan yapıyorum. 1. Burada bir sefer doluyorum arkadaşlar. 1, 2, 2 çekiyorum. 1, 2, 3 zincir. Biraz hızlı yapacağım burayı. Aynısı çünkü. Beşer beşer dolduruyoruz. 4, 5. Köşeyi dönmek için buraya yaptım arkadaşlar. Tekrar yapıyorum. Köşede nasıl duracağını görün diye. 3 zincir çektim. Bir trabzan yapıyorum. Ve bu trabzanın içini dolduruyorum. 4, 5. Yuvaya şimdi şöyle iniyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir. Tekrar bir trabzan. 1, 2, 3 zincir. Bu trabzanın içini dolduruyorum. 3, 4, 5. 5 tane oldu. Şimdi aşağı iniyorum şöyle. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. 1, 2 zincir çekiyorum. Bak ipimi bıraktım. Şuradan şu yuvanın içine üçüncüye şöyle çektiriyorum. 1, 2, 3 zincir çekip başını iki sefer doluyorum ve ta buraya atlıyorum arkadaşlar. Bakın buraya. İki sefer doluyoruz burada. 3, 4 tane doldurdum. Başını doladım ve buraya battım arkadaşlar. Önce birini, sonra ikisini, sonra ikisini çekecek şekilde tamamladım. Bakın arkadaşlar. Hem köşemi yaptım, hem örneğimi yaptım şöyle. Şu köşelerimizi de dönmüş olduk. Bu şekilde örneğimiz devam edecek. Aynı şekilde buraya böyle gidiyorsunuz.
Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah beğenirsiniz. Ben elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Anlatabilmişimdir inşallah. Saat 8'de videom yayınlanıyor arkadaşlar. Orada görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.